Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Türkiye'den sonra en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu ülke olan Almanya'da maaşlar ne kadar, hangi sektörlerde çalışanlar daha çok para kazanıyor ve Almanya'nın hangi eyaletlerinde yaşayanlar daha çok para kazanma imkanına sahip. Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Şimdi yapılan açıklamaya göre bir araştırmanın sonuçları, bankacılık sektöründe çalışanların yıllık geliri brüt ortalama altmış beş bin beş yüz euro. Havacılık ve uzay sektöründe çalışanlar altmış iki bin euro. İlaç sektöründe çalışanlar altmış bin yedi yüz elli euro. Sigortacılık sektöründe çalışanlar elli dokuz bin yedi yüz elli euro. Kimya ve petrol işleme sanayinde çalışanlar elli sekiz bin iki yüz elli euro. Taşımacılık ve lojistik alanında çalışanlar kırk bir bin yedi yüz elli euro. Turizm, kültür ve spor alanında çalışanlar kırk bir bin iki yüz elli euro. El sanatları alanında çalışanlar kırk bin yedi yüz elli euro. Tarım, ormancılık ve balıkçılık alanında çalışanlar otuz sekiz bin beş yüz euro. Otelcilik, gastronomi ve catering yemek sektöründe çalışanlar ise yıllık brüt otuz yedi bin iki yüz elli euro kazanıyor. Şimdi benim bu listede dikkatimi çeken şu abi. Fabrikada çalışan yok. İşte işçi yok. Çok güzel, enteresan bir, bir araştırma bence. Bu ne demek biliyor musunuz? Bana göre toplumun büyük bir kısmı sadece karnını doyuracak kadar maaş alıyor. Bak en çok kazananları saydım. Şimdi diyelim ki bir kişi fabrikada iki bin beş yüz euro alıyor. Ne yapar? Yılda yirmi beş otuz bin euro yapar. E şimdi ben ekrandaki bu rakamlara baktığımızda toplumun büyük bir kısmının bu rakamların altında maaş olduğunu görüyorum. Ne diyorsun abi?
Şimdi bu anlattığın e, mesleklerde iki tane temel parametre var. Birincisi ya gerçekten çok yüksek eğitim, yüksek puanlarla gidilen, yüksek eğitimli e, eğitim hayatının sonunda gidilen meslekler. İşte yukarıda sayıyor bankacılık, havacılık, ilaç sektörü, sigortacılık gibi. E, ya da bir bilgiye ama aynı zamanda emeğe dayanan işte aşağıda tarım, balıkçılık, ormancılık ve e, şeyler gibi, el sanatları gibi alanlar var. Yani şimdi fabrika işçisi dediğin zaman aslında kabaca niteliksiz, sabit önüne konulan sabit bir iş yapan, ekstra bir gelişime Gelişime açık olmayan, yani iş yaptığı iş gereği standart aynı iş yapan insan demek. Dolayısıyla bu rakamlar bize şunu söylüyor. Yani tabii belli yaştaki insanlar için belki bu işler geçti ama çocuklarınızı iş hayatına yönlendirirken çocuklarınızın kapasitesine lütfen iyi bakın. Yani herkes çocuklarının kapasitesinin üzerinde beklentiyle e, kendi yapamadıklarını onların üzerinde görmek gibi bir eğilimimiz var ama bu bizi realiteden kopartıyor. Herkes üniversite mezunu ya da üniversiteye gitmek zorunda değil. Dolayısıyla bir, ya işte burada olduğu gibi çok yüksek eğitim alabileceği eğer kapasitesi varsa çocuğun orada yardımcı olacaksınız, elinizden gelen yapacaksınız ya da hani bizim eskiler altın bilezik derler ya, mutlaka bir konuda bir konuda uzmanlığınız, yani istiyorsanız muslukçu olun. Ki muslukçu olup deyip geçmeyin, bu tarz tesisat işleri e, hem Avrupa'da hem Türkiye'de artık çok pahalı hale geldi. Bırak Avrupa'ya bırak, Türkiye'de bile millet e, usta, evindeki küçük bir şey için usta bulmakta zorlanıyor. Dolayısıyla bu rakam bana bunu söylüyor. Niteliksizseniz, bakın altını çiziyorum. Hangi alanda olursanız olun, size özel bir ustalığınız, bir bilginiz, bir beceriniz yok ise hayat onlar için çok zor. Ve biz de ne yazık ki oturuyoruz. Hayatı boyunca genel olarak bizim de üzüldüğümüz şey, hayatı boyunca bir niteliği olmayan, standart iş yapıp sonra emekli olup ondan sonra o maaşa geçinemeyen insanın dertleriyle uğraşıyoruz. Ama en başta, en başta tekrar söylüyoruz. Belli yaştaki insanlar için iş işten geçti. Ama çocuklar için lütfen onların hayatta bir bileziği olmasına, altın bilezikten kasıt altın değil tabii, bir mesleği olmasına, bir uzmanlığın olmasına dikkat edin. Böyle içi boş, içi süslü ama hiçbir uzmanlık sağlamayan alanlarda illa da yüksek okul okuyacak da çocukların yıllarını heba etmeyin. Allah herkese bir yetenek vermiştir. Herkesin bir sevdiği iş vardır. Adam çok iyi tamircidir, mekanik tamircisidir. Adamı illa da avukat yapamazsınız yani. Herkesin zevk aldığı bir şey var. Ailelerin, özellikle çocukların meslek seçimlerinde çocukların bu eğilimlerini, beceri, becerinin nereye olduğunu, yatkınlıklarını iyi test tahlil edip ona göre de yardımcı olmaları lazım. Zaten bu rakamlarda bu en çok kazandıran meslekler ve kazandıracak olan meslekler de bunlar. Ee, oraya gidiyor. Yani yarın hakikaten dünyada basit işler yapacak usta bulmakta herkes zorlanıyor. Çünkü herkes masa başı iş derdinde bütün dünyada. Oysa bir bilgiye dayalı beceri kadar kıymetli altın bilezik yok.
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi de ekranda Almanya'da hangi eyaletlerde yaşayanların daha çok maaş aldığı yerleri görüyoruz. En bir numarada Hamburg var arkadaşlar. Baden-Württemberg var. Yine bizim en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu Kuzey Ren-Vestfalya'ya baktığımızda kırk yedi bin iki yüz elli euro, Hamburg elli iki bin euro olarak şu anda görüyoruz. Hessen'e bakıyorum elli bin iki yüz elli euro, Bavyera'da elli bin euro, Berlin'de kırk sekiz bin iki yüz elli euro, Bremen'de ise kırk yedi bin yedi yüz elli euro. Bu, bu eyaletlerde yaşayanların ortalama maaşları alınmış. Aşağısı var, yukarısı var. Yani sözün özü şu arkadaşlar. Şükrü Bey'in söylediklerine ben de katılıyorum.
Gerçekten özellikle şu anda dünyada ara eleman dediğimiz meslek lisesi mezunları ile ilgili büyük sıkıntılar var. Bu alanlarda çocuklar yetiştirilebilir. Herkesin doktor olacak, mühendis olacak diye bir şey yok. Neye yatkınsa bu çocuklar o yönde teşvik edilmelidir diye düşünüyorum. Eskiden Türk çocuklarına şunlar yapıldı arkadaşlar. Yani çok başarılı, yetenekli çocuklar cimnazyumlara gö- gönderilmedi ve bunlar direkt işçi sınıfına alındı. Artık çok şükür bizim milletimiz her şeyi Almanya'da, Avrupa'da, dünyanın her yerinde görüyor ve biliyor. Mutlaka ama mutlaka çocuklarımıza kariyer planlaması yaparken bu anlattıklarımızın da göze alınması gerektiğine inanıyoruz. Gerçekten yatırımcısına kazandıracak olan özel bir dairedeyiz. Bu daireden değişik katlarda, değişik cephelerde üç tane var. Üstelik hangisini beğenirseniz fiyatı üç milyon yüz bin lira. Bu dairelerin bu fiyatları kısa bir süreliğine geçerli. Eğer siz geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız, paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bildiğiniz üzere İstanbul'un en önemli toplu ulaşım yolu metrobüs yolu. Burası bu dairelerin bulunduğu bina Beylikdüzü Cumhuriyet Mahallesi metrobüs durağına yürüyerek sadece üç dakika mesafede, yani yüz metre mesafede. Bu bir artı bir olan yetmiş beş metrekare daireleri arzu ederseniz konut olarak kiraya verebilirsiniz. Arzu ederseniz ofis olarak da kiraya vererek daha yüksek gelir elde edebilirsiniz. Bu binanın yüzde altmış beşi ofislerden oluşuyor, yüzde otuz beşi ise konutlardan oluşuyor. Kapalı otoparkı bulunan yirmi dört saat güvenlik ve resepsiyon hizmeti alabildiğiniz bu özel dairenin içerisi de mimarlar tarafından özel olarak tasarlanmış vaziyette. Mutfak dolapları yine bu daireye özel olarak yapılmış durumda. Siz bu daireyi aldığınızda ankastre fırın, davlumbaz ve ocak, bunun yanı sıra buzdolabı da size ücretsiz bir şekilde hediye ediliyor. Bu dairedeki tüm kapılardan tutun yerdeki seramikten parkelere kadar hepsi birinci sınıf malzemeden yapılmış durumda. Yani görmüş olduğunuz bu dairedeki her şey bu daireye özel. Siz az önce bahsettiğim gibi üç daireden bir tanesini tercih ettiğinizde genel yapısı bu şekilde, ufak tefek farklılıkları tabii ki var. Çünkü daire sahipleri kendi isteklerine göre bazı değişiklikler yapmış durumdalar ama genel çerçeve bu şekilde. Bu daireye sahip olmak istiyorsanız bence acele etmenizde fayda var. Çünkü bu fiyata Bu bölgede özellikle de yatırım yapmak isteyenler için bulunmaz bir fırsat olarak görüyorum. Çift asansörlü ve bunun yanı sıra spor salonu var. Yine bunun yanı sıra bu binanın en üst katında yüzme havuzu bulunuyor. Ek bir ücret ödemeden bunların hepsinden ücretsiz bir şekilde yararlanabiliyorsunuz. Yani hamamından saunasına, saunasından yüzme havuzuna kadar bu binada her şey düşünülmüş vaziyette. Eğer siz de bu daireyle ilgili ben satın alabilirim diyorsanız, yatırım yapmak istiyorum diyorsanız, dünyanın neresinde bulunursanız bulunun bu dairenin tapusunu hemen alabilirsiniz. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla House Point ile irtibata geçtiğiniz zaman tüm detaylara da sahip olabilirsiniz. Yine bunun yanı sıra bu ekranın altındaki görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğiniz zaman eğer yurt dışındaysanız ya da İstanbul dışındaysanız görüntülü bir şekilde daireyi gezme imkanınız da mevcut. Kıymetli izleyicilerimiz, bu ve benzeri daireler kırk yılda bir ayağınıza gelir. Bu fırsattan ben özellikle bizim izleyicilerimizin yararlanmasını tavsiye ediyorum. Çünkü hiçbir masrafı bulunmayan, lokasyon olarak çok çok önemli bir yerde, metrobüse sadece yüz metre mesafede yüksek kira getirili olan bu daireyi arzu ederseniz kiraya verirsiniz, arzu ederseniz de siz kendiniz kullanabilirsiniz. İstanbul büyük bir şehir. Bu şehirde hiçbir zaman konut ihtiyacı bitmez. Hiçbir zaman bu ve benzeri dairelere olan talep azalmaz, aksine artar. Türkiye'deki ekonomik şartlardan dolayı bu dairelerin fiyatları düşmüş vaziyette. Bunu net olarak söylüyorum. Siz yatırımcı olarak bu daireyi aldığınız zaman bir yıl geçmeden sizi kazancıyla mutlu edecek özel bir daire. Mutfağından banyosuna, lavabosuna kadar bu daire sıfır masraflı. Hiçbir masraf yapmanıza gerek yok. Bunun yanı sıra sosyal tesisleriyle de bulunmuş olduğu lokasyonla da yatırımcılarını bekliyor. Evet, uzun lafın kısası artık irtibata geçme zamanı. Şimdiden bu dairelere sahip olacak olan kıymetli izleyicilerimiz için hayırlı uğurlu olsun. Hemen tapunuzu alacaksınız. İskanlıdır. Yani tüm yasal işlemleri bitmiş dairelerdir bunlar. Bu dairelerin tapusunu alıyorsunuz ve kazanmaya anında başlıyorsunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, benden bu kadar. Artık karar sizin. Gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevdikleriyle birlikte sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.